Ne oldu be? Yatağıma iyice yatayım dedim. Etrafa ne olmuş? Bir dakika, benim merdiven yoktu burada. Daha farklı vardı merdiven. Köylü? Köylü mü? Sen kafama bana benziyorsun. Kafama benziyorsun. Ne oluyor burada, tren araba sesleri falan geliyor. Yuh. İki tane bina birden mi? Bitiremem ki ben bunu, bitiremem. Yuh, kapı sesleri falan da değişmiş. Yuh. Kapıya bak, her şey değişmiş. Bir dakika. Bir dakika. Yuh! Binaya bak. Orada bir bina daha var. Yuh, şurada bir bina daha var. Ben kaç bina lan burası? üç artı bir mi? Pardon, beş artı bir mi? Bir dakika, burada kim var? Bir dakika. Gafamap var. Eyvah. Ben Gafamap'ları kurtarmak için şu bir, iki, ben oyun kasıyor. üç, bir dakika, bir, iki, üç, dört, beş. Bir dakika. Ben bu sayıp geliyorum arkadaşlar. Ben bu altı binanın gizemini çözecek miyim? Ben biterim. Tabii hadi bunu saymayalım. beş bina var. Burada. Şu binaya bak. Devasa binalar var burada. Şu üç bina her neyse iki bina var burada. Bir dakika. Bitti. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Şöyle çıkayım. Gafamap'ları kurtardık ama yakalayıcı treni yaptığına bakın. Yakalayıcı treni yaptığına bakın. Ben bu altı binanın hepsini gizemini nasıl çözeceğim? Bilmiyorum. Burada araba mı var? Niye böyle? Araba var galiba. Şu binaya bakın. Burada iki tane daha kocaman bina var. İki tane daha ufak binalar var. Ama bugün bu videoda size bu modu tanıtacağım. Yani hiç görmediğiniz böyle devasa bir mod.
Ay yanlış tarafa gidiyorum. Nereden dışarıya çıkacağım ben? Ama güzel mi olmuş ha? Her yer oyunu kasıyor. Çiçek açıyor. Çiçek böcekli. Neyse ağacın üzerine çıkayım. İşte binalara bakın. Şurada bir bina var. Burada bina var. Bu de, ana bina devasa. Ana bina neyse de diğerleri ne diye bu kadar devasa yapıyorsunuz? Onu bilmiyorum. Çıldırmış mısınız? Nesiniz ya? Çıldırmışlar. Araba geliyor. Çarpmaz. Yuh yuh binalara bakın. Kapı sesleri falan değişmiş arkadaşlar. Tek mouse değişmemiş. Bir de noktacık. Kapı sesi korkuyor. Yuh binaya bakın binaya. Bina çok devasa. Şu bina devasa. En üstüne çıkacağım bu binaları nasıl bulacağım? En üstün bir altı. Bu ne? Niye burada boşluk var? Niye burada boşluk var? Ne bileyim burada boşluk var. Daha bir tam hazırlanmamış arkadaşlar. Yarısı hazırlanmış, yarısı hazırlanmamış gibi bir şey olmuş. Yuh mahalleye bakın. Olmuş ya buraya böyle. Yuh ya. Değişmiş mahalle eskiden. Burası daha değişikti. Değişik değil miydi arkadaşlar böyle? Bütün binalar bembeyaz böyle upuzun bir yerdeydi. O kadar zor değildi. Değişmiş hepsi. Şu evi beğendim ben. Ay. E, Allah'tan ölmem de. Bir dakika bir havadan inceleyeceğim. Bu bina daha büyük ha. Türk bayrağı. Çok benzetememişler Türk bayrağını. Türk bayrağını çok benzetememişler ama benzemiş Türk bayrağına. Arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar daha Hello Neighbor'un Hello Neighbor bölümünü söyleyeceğim size. Hello Neighbor'un birinci bölümünün e, deneme bölümünün e, üst katını çektik. Şimdi daha mahzeni yayınlamadım. Mahzeni pazar günü yayınlayacağım. Bugün ayın kaçı? on Ocak Cuma günü. Ee, on iki Ocak pazar günü yayınlayacağım bu videoyu size. Hadi devam edelim. Şu anahtarı bulacağım ama ilk önce. Gizemleri, gizemleri sadece şunu çözeceğim. Şunu çözeceğim. De bunun anahtarı nerede? Bir dakika şurada ne var? Ben en üstüne çıkacağım. Aa! Bir dakika. Ta en üst, en üstte ne var? Geç köylü kardeş geç. Ya geç. Bir dakika eve girmem lazım ilk önce. Köylü kardeş çıksın orada.
Bir dakika, nerede kapı? Ha, şurada. Lan gir. Arkadaşlar şuradan yukarıya çıkacağım. Aa! Ben çıkamayacağım ki bir daha. Nereden atlayamıyorum. Ya oyun kasıyor. Allah Allah Allah. Oyun kastırıyorsunuz. Arkadaşlar oyun kasmasını biraz önleyeyim. Evet arkadaşlar zaten bir şey geliyor. Ey pardon köycü. Bir dakika, trene yaklaşmayınız diyor. Oha, kapı kilitliler. Ben o kadar eve gir, o kadar zor oldu ki evimi ev, eve girmeye izin vermiyor. Bir dakika. Ben bir eve dolaşıp geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar evde bir şey bulamadım. Bir dakika, bu ne? Bu burada niye farklı? Açılıyor mu bu? Oo, açılıyor burada. Oha, bizim evde gizli bölme mi varmış? Bak burada ne var? Burada ölümsüzlük totemi var. Ne alaka arkadaşlar? Eve giriş anahtarını aldım. Sonra hiç de anlaşılmıyor dışarıdan ya. Gizli bölme. Bir dakika. on üç kırk yedi. Hiç anlaşılmıyor dışarı. Niye burada dışarıda ya? Evde yer mi kalmış? Kilitli. Eve giriş anahtarı diyor. Şimdi anahtarı şimdi. Hemen kapıyı kapatayım, girebilir miyim ya? Ay bakalım. Aa, ben yakalayıcı tren ne yakalıyorsun ya? Bir dakika Allah. Git yakalayıcı tren bir. Git yakalayıcı tren. Sesin geliyorsa yiyorsun ya. Dır, ne yapayım diyor. Ah. Ya kuyu takmışlar. Neden takmışlar? Sesleri değişmiş ya. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Şöyle ses ayarları. Aa, bir dakika. Yakalayıcı tren geliyor mu? Bir dakika, yakalayıcı tren gitsin bir. Ama geliyorlar yoksa ne söyleyeyim mi arkadaşlar? Yakalayıcı trenin evin içine girememişler. E, bölüm ikide giriyordu ama yani o kadar da olacak. Arkadaşlar ev birazdan en üstüne çıkacağım. Yine çıkamadım. Ben en üstüne çıkıp geliyorum arkadaşlar. Çıktım arkadaşlar. Buradan çıkınca ne oluyor? Bir dakika böyle.
Burada ne var? Kil. Kili ne yapacağız? Bir dakika. Şimdi en aşağıya atlamam lazım. Aa, bir dakika ya, kil ne işe yarıyor? Orada bir şey var. Bir dakika, buraya gideceğim bir. Bir dakika. Aa, kil burayı açıyor. Evet. Açtık. Evet, bir dakika sonra. Burada sarı var. Testere ne arıyorsa artık. Turuncu anahtar. Turuncu anahtarı ne yapacağız ya? Abi bir dakika, kafa bakmaya oraya gideceğiz. Orada bir kilit vardı, görmüştüm. Hemen çık. Geliyorum bak. Evet, geldim. Kafa bakmacı. Şunu açayım. Kafa bakmacı beş kilit kaldı, dayan. Geleceğim. Arkadaşlar videomuz bu kadar da çıkabilir. Like atmayı